Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım.
Bugün sizlerle transferlerdeki oyuncuları alarak kadromu fulledimin 7. serisini çekeceğiz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum. Hadi videoya geçelim. Bismillah deyip bastım. Çok iyi, çok iyi, başlangıça göre güzel başladık maşallah. Yorumda bir arkadaş yetenek avcısından efsanevi olana basmamı istemişti, kırmayıp basalım.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Çok güzel, iyi ki basmışım, helal olsun o arkadaşa, onun sayesinde Silva'yı alacağım. Hadi hayırlı uğurlu olsun, böyle devam edersek çok güzel olur, daha bir sürü gizli oyuncu açacağım. Silva'yı da aldık, sıradaki oyuncumuza bakalım. İyi iyi iyi. 80'lik defans ne gelmiş, hemen alalım. Bu alınırken bir espri yapayım. Sen o çeteyi tanıyor musun? Hangi çeteyi? Peçeteyi. Neyse, bu espri bize yeter. Ve isterim kadromu yükseltirken biraz hikaye anlatayım. Bu anlattığım hikayeleri gerçekten yaşadım, uydurma değil yani. Neyse, biz bir gün kuzenimle ormana gittik. Ormana gittim derken biz o zamanlar ortaokulda yani koşucuyduk, antrenman yapmak için ormana koşmaya gitmiştik. Neyse koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz, bir baktım ormanın içinde karşıda bir sürü arı kovanı.
Aman tanrım dedim.
Uzaktan bakıyoruz arı kovanlarına, yol boyunca 100-200 metrelik arı kovanları sıralanmış, ortası boş, karşı karşıya dizilmiş hepsi. Kuzenimin manyak fikriyle dedi ki Medet gel şu arı kovanlarının içinden koşup geçek. Ben dedim oğlum manyak mısın, vallahi bizi mahveder bunlar, her tarafımıza sokarlar. Kuzenim dedi bir şey olmaz hadi Medet ne olur, en sonunda ikna etti, keşke etmez olaydı. Bismillah dedik, içimde bir korku bir heyecan, keşke video çekseydim, o zamanlar telefonum yoktu, şimdi de yok ama neyse biz ya Allah bismillah deyip koşmaya başladık. Biz koşmaya başlayınca arılar sesi duyup kovanlarından çıkıyordu, ben ve kuzenim çığlık ata ata koşuyorduk ama geride dönemezdik artık, çok geç, arılar tepemizde, kıyafetimin içinde bile hissediyordum, hepsi üstümüze yığıldı, bizi ısırmaya çalışıyorlar. İçimden bildiğim bütün duaları ettim, o korkuyla yolun yarısına geldiğimizde kuzenim bir baktım geri dönüyor, ben korkudan geri de dönemiyorum, koşuyorum koşuyorum, arı kovanları bitmiyor bir türlü, en sonunda çok şükür bitiyor, bazı arılar hala üstümde kovalıyor, bir çukur buldum, hemen atladım oraya. Kuzenimden de ayrıldık, bazı arılar hala peşimdeydi, abi gelme vallahi bir daha gelmeyeceğim diyorum, biraz daha koştuktan sonra arıları atlattım ama korkudan hala koşuyorum, Allah'ım korudu, bir tane bile arı sokmamıştı 100 tane kovanın içinde. Sonra kuzenimi aramaya başladım. En sonunda kuzenimi buldum, kuzenimi bulduğumda kuzenimin yüzü kolu balon gibi olmuş, dedim oğlum ne olmuş lan böyle.
Oğlum size ne olmuş lan böyle?
Kuzenim bana seni hiç arı sokmadı mı diye sordu, ben yok dedim, imanın gücü işte oğlum. Neyse o günü de çok şükür kazasız belasız atlattık ya, yeter bize, hayatımızda öyle korkmamıştık ya. Kadromuz yükseliyor yavaş yavaş, iyi iyi.
Son bir tane kondisyon kalmış, onu da kullanıp sıradaki oyuncumuza geçelim. Güzel güzel hakimiye geldi, idare eder, sıradaki oyuncumuza bakalım. 80'lik forvet gelmiş, benim zaten forvetim var, o yüzden yetenek avcısı basalım biraz, 4500 tane altın var. Hasbinallah.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Neyse ilklerin affı olur, bir şey olmaz. Bir daha basalım, bu ikincisinden ne çıkacak acaba? Anam çıldıracağım ha.
Anam çıldıracağım ha.
Bir daha basacağım, Allah'ım sen şans ver. Hadi bismillah. Çok güzel çok güzel, doğanın gücü, Allah'ım seviyor ya. De Bruyne abimiz geldi, hemen alalım, zaten orta saha oyuncumuz yoktu. Baba geliyor.
Baba geliyor.
Oy oy oy, 40 yıldır Romalıyım, böyle sütun görmedim.
Anladın mı?
Neyse kral abimiz geldi. Abimizi Galatasaray'a transfer ettik, hadi hayırlı olsun. Reislerim bir espri daha yapayım. Gökdelenin tepesinden adamın kafasına radyo düşmüş ama adama bir şey olmamış, neden? Çünkü radyo hafif müzik çalıyormuş. Neyse bu espri bize yeter, biraz yetenek avcısı açalım. Oğlum böyle şey mi olur lan?
Oğlum öyle şey mi olur lan?
Abi bizde şans yok ki, neyse paramız bitmeden bari kimi alalım. 80'lik forvete alırdım ama ihtiyacım yok, Ronaldo ve Messi var zaten. Evet ben şimdi kimi aldım?
Anladın mı?
Hadi hayırlı olsun, defansım yoktu zaten. Kral abimizi bir de kadroda deneyelim bakalım nasıl duracak. Kadromuzun ilk halleri daha bunlar, bu kadroyu efsane yapacağım. İyi iyi kadromuz güzelleşiyor. Biraz da yetenek avcısı basalım bakalım neler çıkacak ya da çıkmayacak. Reislerim yetenek avcısı açarken bir hikaye daha anlatayım. Hikaye dediğime bakmayın, yaşanmış bir olayımı anlatayım. Şimdi ben küçükken bir gün bisiklet sürmeye çıktım. Bisikletle gezerken o arı olayındaki kuzenimi gördüm. O da bisiklet sürüyordu. Baktım önümden hızla geçti ve frene basıp tekeri kaydırdı. Dedim ben de istiyorum o frenleri, nasıl yaptın dedim. Dedi gel seninkini de yapalım. Tamam dedim. Anahtarla fren vidasını gevşetip teli çekip tekrar sıktık hem önü hem arkayı. Dedim hadi bir deneyelim. Hızla gittim gittim gittim, arka bir sıktım, hop teker 360 derece döndü, güzel bir şekilde kaydım. Bir de ön deneyim dedim, ön hızla gidip sıksam bir şey olur mu diye kuzenime sordum. Kuzenim de bir şey olmaz dedi. Sonra ilerideki bakkalın oradan kuzenimin yanına kadar sürat geldim ve ön bir sıktım, sıkmaz olaydım, sıktığım gibi bisikletin arkası havaya kalktı, 180 derece döndüm, bisiklet altımdan uçtu, ben de ayrı bir uçtum, Allah'tan kafamı bir yere vurmadım. Kuzenim yanıma koştu ve ayağa kaldırdı. Ayağa kalktığımda üstüme bir baktım, ayak dizim, kol dirseğim hep yara kan içinde. Kuzenime hani bir şey olmazdı dedim, senin lafını dinledim, her yerim mahvoldu. Kuzenim ne bileyim ben böyle olacağını diyordu. O gün çok pis düşmüştüm. Ama Allah'tan bir yerimi sakatlamadım çok şükür. Siz sakın denemeyin olur mu, yoksa Allah korusun benim gibi düşersiniz. Sabahtandır yetenek avcısı basıyorum, hiçbir şey çıkmadı. En iyisi 80'lik forvet alalım. Bunu da satıp koç alalım, zaten kadromuz tam.
Maşallah kadromuzda yok yok. Neyse sıradaki oyuncumuzu hemen geçelim.
Oh!
Daha yeni yediğim kazıktan sonra iyi geldi bu. Kunde'yi alacağım çünkü sağ kanat oyuncu var zaten Salah. Hadi bismillah deyip alalım Kunde'yi. Kunde'yi de Galatasaray'a transfer ettik, iyi iyi.
İyi.
Reislerim ben de isterim haftada 2 uzun video atmayı ama maalesef sanayide çalışıyorum. Sabah 7'de gidip akşam 7'de geliyorum. O yüzden video çıkarmak zor oluyor sizler için, uykusuz kalıyorum. Şu YouTube'da biraz daha gelişseydik de inşallah işe gitmezdim artık, inşallah ileride gitmeyeceğim. Sadece sizler için videolar çekeceğim, ileride yüzümü açıp videolar çekmeyi düşünüyorum. DLS dışında da oyunlar oynayarak ve dışarıda kızlara soru sorduğumuz videolar çekmeyi düşünüyorum. İnşallah yaparım da neyse gizli oyuncumuzu açalım. Bakalım hangi abimiz gelecek. Oo çok kritik.
Oo, çok kritik.
45,5 ayaklar kesin 80 üstü güzel bir oyuncu gelecek. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Neyse Perisic hiç abimizi de aldık, hadi hayırlı olsun. Sıradaki son oyuncumuza geçelim ve sonra yavaş yavaş videoyu bitirelim. O yine gizli oyuncu çok güzel. Baba geliyor.
Baba geliyor!
43,5 ayaklar beyaz ten kesin sarışı oyuncu gelecek. Mükemmel manzara.
Mükemmel manzara, mükemmel.
Karşınızda 81'lik sarışın orta saha. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum. Hadi Allah'a emanet.